AK Parti Aydın Milletvekili adayı Mustafa Savaş, Aydın Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği'ni ziyaret ederek esnaf temsilcileriyle bir araya geldi. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ziyaretine AK Parti Milletvekili adayı Mustafa Savaş, AK Parti Aydın İl Başkanı Gökhan Ökten, AYASOP Başkanı Muhammed Ali Künkçü, AK Parti Efeler İlçe Başkanı Oğuz Kendirlioğlu, AK Parti Efeler İlçe Kadın Kolları Başkanı Hümeyra Ege ve Esnaf Odaları Başkanları katıldı. Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Muhammed Ali Künkçü, camiası adına ilettiği tüm sorunların gerçekleştirildiğini belirterek şunları söyledi.
Biz esnaf camiasıyız. Bizler Esnaf Odaları Birliği olarak, esnafın başındaki kurumlar olarak e, bize düşen görev esnafımızın taleplerini gerekli makamlara iletmek, yetkili makamlara iletmek ve buradan netice almak. Ve Allah'a şükürler olsun ki e, son aylarda biz ne dediysek esnaf camiası olarak e, bizim her dediğimiz hemen hemen yerine getirildi, gerçekleştirildi.
AK Parti Aydın Milletvekili adayı Savaş, esnafın ülke ekonomisinde çok büyük bir önemi olduğunu ve her zaman esnafın yanlarında olduklarını ve olacaklarını şu sözlerle belirtti.
yirmi beş yıl görev yaptığı kurum esnafla içli dışlı olduğu için, et tırnak misali olduğu için esnafın sorunlarını bilen, esnafın dertlerini bilen, işini bilen bir kurumda çalışmış olmanın getirdiği o bilinçle biz de hep sizin yanınızda olduk. Geçmişte olduğu gibi dün de, bugün de, yarın da olmaya devam edeceğiz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi bir yıldan bu yana ülkemizde bir istikrar var, güven ortamı var, huzur var ve esnafımız da istikrardan beslenir. İstikrardan mutlu olur. Çünkü işlerinin düzenli bir şekilde devamı, işlerinin gelişmesi, işlerinin büyümesi adına istikrar ortamı çok kıymetlidir. Bu istikrar ortamını yirmi bir yıldan bu yana sağlayan, temin eden Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir hükümetimiz ve AK Parti istikrarın ve güven ortamının devamı içinde on dört Mayıs çok önemli.
Piyasaların hareketliliğinden ve bu hareketlilikten üreticinin çok memnun olduğunu belirten Savaş, sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Tarihi bir seçime gidiyoruz. Ülkemiz için, geleceğimiz için, milletimiz için on dört Mayıs çok önemli. Ve büyük ve güçlü Türkiye emin adımlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yoluna devam edebilmesi için on dört Mayıs çok önemli. Ve bugüne kadar da yirmi bir yıldan bu yana esnafımıza vermiş olduğumuz destekler ortada. Son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu müjdeler ve biz meclis kapanmadan önce mecliste yapmış olduğumuz E Y T ile ilgili düzenleme, geçmişte esnafımızla ilgili yapmış olduğumuz düzenlemelerle birlikte sürekli esnafımızın durumunu iyileştirme adına neler yapabiliriz? Çünkü esnafımız bizim başımızın tacı, ekonominin can damarı, dinamosu, motoru. Biz esnafımız için ne yapsak azdır. Yani burada sizlerle bir arada olduğumuz için sizleri motive etmek için söylemiyorum. Bunu candan ve samimi olarak içten bir şekilde söylüyorum. Yani sizler ekonominin can damarısınız. Dün olduğu gibi bugün de yarın da sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın.
Savaş konuşmasının ardından esnaf temsilcilerinin taleplerini dinledi. Esnaf Odası başkanlarının ortak talebi ve sorunu Bağkur düzenlemesi üzerine oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği müjdede bazı esnaf gruplarının isimlerini saydığını belirten esnaf temsilcileri, telaffuz edilmeyen meslek gruplarında acaba bizi kapsıyor mu endişesi olduğunu dile getirdi. AK Parti Aydın Milletvekili adayı Mustafa Savaş, meslek ayrımı olmayacağını belirterek bunun yeni dönemde en hızlı şekilde ele alınacağını ifade etti. Gerçekleşen ziyaretten memnun kaldıklarını belirten AYASOP Başkanı Künkçü ve diğer meslek odalarının başkanları AK Parti Aydın Milletvekili adayı Mustafa Savaş'a teşekkürlerini iletti.